Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Egemen. Bu sefer birlikte Minecraft Sky wars Skywars'un ilk bölümüyle beraberiz. Bugün yanımda Tolga var, can dostum Tolga geri döndü şu an.
E, evet evet.
Onunla birlikte direkt video çekiyoruz. Diamond Sword çıktı, Iron Chestplate çıktı, bir de e,
Oha, armor acayip çıktı bende armor.
sen Scout Kit seçmiştin değil mi?
Ha.
İyi. Ben aşağı düşeceğim gibi hissediyorum. Arkadaşlar lütfen beni atmayın, yalvarıyorum. Tolga atla!
Atladım.
Rush middle, rush middle.
Arkandayım. Chestleri topla.
Allah! Kap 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 kap.
Oha, fa Fire'lı Diamond kılıç var. Sharpness bir de var.
Balına Çocukta bir bal var.
Geçen el Diamond şey çıktı.
Nak ve güçlü oltam var. <laughs>
Oha. Sende de bal varmış. Onu al.
Oğlum bende zırh yok ki.
Daha yukarı çıkılıyor mu? Çıkılıyor tabii ki de.
Gol. Abi yay versene bana ya. Var mı?
Yayım yok. Olsa ver.
Aa, adamlar geliyor, adamlar geliyor.
Allah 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 Allah. Dal dal dal, yaktım adamı.
Dur lan tek başına dalma.
Bana dalıyorlar.
Bir, birini kestim. Kaç, kaç. Kaç. Arkanda ha, benim iskeletmiş o.
Oh, korktum.
Gel rejenerasyon atıyorum.
Bende vardı ama. Heh.
Olsun attım, boş ver. Ölmeyelim.
Adamlar geliyor.
Gelsinler lan.
Trollümüzü hatırlıyor musun? Birkaç kere ben trollemiştim böyle şey, Ender Pearl atmıştım.
<laughs>
yirmi beş otuz tane şeyim vardı böyle.
Evet.
Ee,
Aa, abi adamda ok var.
Ender Pearl'üm vardı.
Lan ne oluyor? Aa, abi ben öleceğim ben şaka maka. Al şu chest plate'in yok.
Doğru. Adamlar kapatıyor orayı.
Ben yandan çıkıyorum.
Ben çıkamıyorum. İn aşağı.
Birine, birine çok fena vurdum da fall damage yedim.
Regeneration vereyim mi?
Yok gerek. Regener- Aa, abi dur, kapışma var galiba şurada. Gel gel gel.
Biri düştü aşağı. Gel öbürünü alalım.
Dur dur. Tamam uçurdum bunu. Gel gel gel, şunları bırakmayalım ya.
Sen öldürdün diye bana coin geldi.
Hayır takımız ya, onun için ikimize de geliyor her şey.
Aha, biliyorum. Gel, adam var. Adam var. Aşağı düştü.
Ha.
Adam var. Lav, lav döktü.
Ah lav! Galiba yanmadım ben.
Ben zehirlendim.
Süt iç. Abi lavlara bak ya.
Pınar süt için.
Her yeri kapatmışlar. Nasıl bir korkuysa.
Geliyorum bekle.
Gel. Ya abi.
Arkamı... Abi çıkamıyorum. Hah.
Adamlar kaçıyor abi.
Ben çıktım.
Dur dur, tek başına gitme.
Lav olsaydı şuradan lav dökerdim ha.
Bende var mı diye bakayım da yok.
Gel atlıyoruz. Benim olduğum yerden. Şurada at, atlama yeri var. üç, iki, bir.
Go.
Dal dal dal.
Tamamdır. Aa kazandık lan.
Öbür adam.
<laughs> Şaşırdım şu an. G G.
Aynen bir anda
Arkadaşlar durdurup devam edeceğim. O lavlayacağım. Geri döndük arkadaşlar.
kazan.
Ee, inşallah bu oyunu da alırız. Şu an alamayabiliriz de. Neyse direkt combo yapacağım ya. O, oha bug'a bak.
Ben yine
Sharpness bir diye sword çıktı bana.
ben yine yukarı çıktım.
O bir de diamond şey chestplate çıktı.
Bana lav çıktı.
Love. Ha milleti yakarsın kanka.
Adamlar bakıyor sana. Neyse.
Adamlar herkese bakar. Atla.
Oo.
Adam gelmiş. Full diamond set.
Vur vur. Acaba nasıl olmuyor lan?
Oğlum hadi aşağı uç. Lan uç.
Uçma.
Uçtu. Allah ne oluyor lan? Abi Allah rızası için.
<laughs> Hayvan gibi geliyorsunuz ya.
Öleceğim lan uç. Abi ne yaptık? Dur dur kaç kaç.
Rampage yaptık oğlum.
Oğlum benim canım çok az. Rejenerasyon falan at bana. At her şeyden at bana. Ha, tamam neyse. Adam direkt regen bastı.
O,
Abi kap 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 chestleri.
o okçusu var. Ok atıyor bana.
Okçusu mu var? Nerede lan?
Bilmem nerede, göremedim işte. Bak bak Egemen, bendeki değişime bak.
Okçusu ne oğlum? Ne?
Egemen, bendeki değişime bak.
Ok yedin kafana dur. Oğlum yedi canın şey işte üç buçuk canım var. Şurada ok atıyor. Onun her yerde ok atıyorlar.
Hayvan gibi ok atıyorsunuz ya.
Kardeş sana çok sinir olduğumu belirtmek isterim.
Ne yapıyor bu?
Geri zeka. Abi kendi adasına uçtu. Yok böyle bir şans. Tamam parçaladım.
Arkamızda arkamızda bana yardım et.
Arkamızda mı?
Aha.
Dur ölme. Swiftness bastım geliyorum. Abi dur yayı var bir dakika yayını alacağım. Ölmezsin değil mi?
Yok yok ama bakıyorum. O bayağı kapışma var. O büyük kapışma.
Abi salan yaptığı yere bak ya. Geldim dur.
Neredeler?
Gel at at sana armor attım.
Armor mu attım ha? O da diğer kask, eyvallah. Gel ben de sana atayım bir şeyler. Al sharpness bir. Al al al.
Sharpness bir bende diamond kılıç vardı.
Ha iyi.
O o.
No. Oo, oo. Yalnız adam ıskalamıyor.
Aimbot.
Gelecekler. Tolga taktik lazım.
Ah. Düşüyordum ha.
Dur al şunu.
Adam full ok atıyor ya. O o.
Ölme oğlum, iki canım var lan.
Bir kere.
İ- Aşağı gir aşağı. A Bekleyin oğlum. Geliyor geliyor geliyor. Kaç kaç. Yedim bunu.
Helal. Helal.
Lan, lan Ender Pearl attı. Abi onu da yedik.
Helal.
Yemin ediyorum efsaneydi.
Ha.
Rejenerasyon istiyor musun? Atalım bir tane, ne olur ne olmaz.
Yok yok. Yok yok.
Olsun, at at.
Ok ister misin?
Ok. Gerek yok ya, bayağı var. Haydi gidelim.
Olsun. yedi tane vardı zaten.
Boş ver. Ya Hypixel'de bir sekizde F üç A çalışıyormuş galiba. Bir deneyeyim şu an. Vallahi çalışıyor. Arkada adam. Şurada galiba. Vallahi orada eğiliyor lan. Şurada bak, şu odada.
Aa görüyorum evet. Görüyorum. Bekle gideyim. İlk önce şuna gide.
Bir tek o var zaten. Sen bak da çıkıp bir şey at. Aa geldi geldi, kaç kaç.
Arkanda.
Oha atladı lan, yürek yedi.
Aa!
Hadi güle güle. güle. G G.
G G.
G G. G G. Aa! Oğlum çok güzel rampage falan attık. Durduruyorum arkadaşlar bir ya da dur durdurmayayım, sol vel yapalım birlikte.
Aynen.
Ee, lobi kaçtasın? on beşteyim ben.
Ben bakayım. Ben ondayım. on beşe geliyorum.
Gel kanka.
Geldim. Sol West'in yanındayım.
Gel. Bak buradayım. Hadi ilk sen yap, sonra ben yapayım.
Oo.
Ben iki tane yok, ben bir tane yapabileceğim.
Döndürdüm.
Ya burada bir lag oluyor bende ilk başta. Bir tane daha olsa iki tane yapacağım.
Oo.
Ne çıktı?
Eee, medium bag of coins yani hiçbir şey çık.
<laughs>
Çıka çıka çıktı yani.
Haydi bismillah.
Hayır sana bir şey çıksın bari, bana çıkmadı.
Oo. Ya Nicolas Cage çok istiyorum da çıkmıyor ya.
Şimdi çıkıyormuş.
Medium bag of coins çıktı. Dur dur, ben bir tane daha yapabileceğim şimdi.
Ben yapamıyorum. Üç tane daha lazım.
Haydi inşallah bundan güzel bir şey çıkacak. Dur, poop poop God Gas kullanarak yapacağım. Haydi bismillah. Hadi ya.
Bu çok güzel ya. Böyle pırrrr diye sağa sola.
Hadi güzel bir şey çıksın.
O aç.
Hadi. Small bag of coins çıkacak. Abi Scout Kit Team çıktı ya. Böyle bir şey yok ya. Gel giriyorum.
Gir. Girdin mi?
Evet arkadaşlar. Gir. Sen girmedin mi? Girdim.
Girdim.
Tamam. Ben Night Kit aldım yine. Arkadaşlar bu oyunu da oynayalım. Kazanırsak e, direkt atacağım videoyu. Kazanamazsak da eyvallah yine atacağım. Yani üç tane oyun yeter artık. E, hadi de yani Tolga, göster hünerlerini.
Hadi hadi o diamond kılıç.
E, efsane armor çıktı bana.
Ee. Bana da bir sürü büyü falan çıktı.
Oha adamların zombi. Oha adamlarda ordu var lan. Sola bakar mısın?
Bakayım. Uşi uşi.
Oğlum o ne lan? Oğlum o ne Allah aşkına? Adamlarda ordu var mı? O... Tolga galiba G G'yiz kanka.
O kadar çabuk mu?
Bilmiyorum ya. Baksana skeletine.
Gel gidelim o adama.
Dur bekle. Oğlum sakin ol.
Birinin armanı var, birinin hiç yok.
Ta taktiksel oynamamız lazım kanka. Geldi.
Geldi zaten.
Allah!
Oha benim canım full sıfır oldu.
Hadi.
Neredesin?
Abi kaç canı var ya? Allah aşkına kaç canı var ya?
Neyse bu el olmadı ya. O kadar oldu, bu el olmadı.
Çeksek mi bir tane daha?
Ne?
Bir tane daha denesek mi?
İyi deneyelim.
Tamam. Bir tane daha deneyelim. Artık yenilir, yensek de yensek de koyacağız arkadaşlar. Durduruyorum. Geri döndük arkadaşlar. Tolga'nın oyun crash verdi. Mübarek oyun. Armorlar da bana kaldı <laughs> Tolga'dan yani gel. Tolga'cığım ne yapıyoruz? Yani sen açıyor musun yani oyunu?
Aha.
İyi peki.
Ya yanlışlıkla dili değiştirdim.
<laughs> Danimarka dili oldu sonra oyun crash verdi.
Aynen.
Evet. Bakalım ben kazanabilecek miyim? Allah! Evet direkt abi adamdaki bala bak, direkt düştüm ya. Neyse arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen, beğenmediyseniz de dislike butonlarını kullanmayı unutmayın. Bunlar benim için önemlidir. Hoşça kalın, hepinize güle güle.